Son dönemde yaşanan ekonomik gelişmeler memur ve emeklilerimizi ekonomik sıkıntıya sokmuştur. Geçen sene bugünlerde bir dolar yedi doksan liraydı. Bugün on dört virgül otuz lira. Artış yüzde seksen bir. Geçen sene bugünlerde çeyrek altın yedi yüz yirmi dört liraydı. Bugün bin üç yüz yirmi lira. Artış yüzde seksen iki. Geçen sene bugünlerde dört kişilik ailenin aylık zorunlu harcaması yedi bin yedi yüz yetmiş liraydı. Bugün dokuz bin altı yüz kırk iki lira. Artış yüzde yirmi dört. Bir sene içinde ortalama memur maaşı beş yüz altmış yedi dolardan üç yüz altmış beş dolara geldi. Erime yüzde otuz beş nokta altı. Geçen sene memur maaşıyla altı tane çeyrek altın alınırken bugün ancak dört tane alınabiliyor. Erime yüzde otuz yedi. Enflasyon resmi rakamlara göre bile yüzde yirmi bir virgül otuz bir iken memur maaşına yapılan zam enflasyon farkı da dahil yüzde on altı nokta dört, erime yüzde dört nokta doksan bir. Neresinden tutsak elimizde kalıyor. Neresinden baksak maaşlar kuşa dönmüş durumda. Son on yıldır memur maaşları enflasyonun bile altında kalıyor ve sürekli eriyor. Bu durum küresel salgınla birlikte sürdürülemez bir hal aldı. Memurlarımız ve emeklilerimiz yoksulluk sınırının altında en temel ihtiyaçlarını bile karşılayamaz durumdalar. Toplu sözleşme görüşmeleri de etkisiz sendika ve malum konfederasyon yüzünden yaralara çare üretmekten uzak kalmaktadır. Daha üç ay önce önümüzdeki yıl için yüzde beş artı yedi gibi komik bir rakama davul zurna ile imza atanlar bugün yüzleri bile kızarmadan toplu sözleşmenin yenilenmesinden söz ediyorlar. Biz o zaman da söyledik. Bu artış ekonomik gerçeklerle bağdaşmıyor. Seyyanen zam içermeyen, refah payı getirmeyen bir zam en iyi ihtimalle sıfır zamdır. Gelin bu metne imza atmayın diye çağrıda bulunduk. O zaman memurun idam fermanını imzalayanlar şimdi çıkmış timsah gözyaşı döküyorlar. Bakın, yalnızca bir yıl içinde memurun zorunlu giderlere karşı alım gücü aylık bir virgül seksen yedi lira eridi. Bu erime memurun alacak hanesinde dururken yüzde otuz beş kırklara dayanan gerçek enflasyon karşısında memura ve emekliye yüzde beş zam ile iki bin yirmi iki yılı tamamlanamaz. Aylık enflasyon rakamları resmi olarak bile yüzde üçlere dörtlere dayanmışken verilecek yüzde beş artış bir enflasyonu bile karşılamıyor.
Hal böyle olunca memur ve emeklilerin alım gücü yıldan yıla azalmakta, aile bütçesindeki açık her gün biraz daha büyümektedir. Enflasyon farkı da alım gücünde bir teati içermiyor. Aksine geç kalmış mahsuplaşma ile memur maaşlarına reel anlamda sıfır zam yapıldığının tescili olmaktan öteye gitmiyor. Ama her ne hikmetse kamuoyunda sanki memurların bir eli yağda, bir eli baldaymış gibi afaki maaş rakamları dolaşmaktadır. Halbuki kamuoyunda rakamlarla memurlarımızın eline geçen rakamlar arasında dağlar kadar fark vardır. Kıymetli arkadaşlar, doları, avroyu, altını artık takip edemiyoruz. Raflardaki ürün fiyatları sürekli artıyor. Durum böyleyken memurlarımız göstermelik zamlardan bıkmış durumdadır. Maaş artışı alım gücünü yükseltmiyorsa buna zam denemez. Verdiğiniz zam enflasyonun altındaysa buna zam denemez. Biz alım gücünü yükseltecek, ekonomide büyümeden çalışana pay verecek gerçek bir zam istiyoruz. Herkes vergide adaletin sağlanmasını bekliyor. Memurlarımız üç bin altı yüz ek gösterge bekliyor. Emekli yüzünün gülmesini bekliyor. Yardımcı hizmetler genel idari hizmetler sınıfına geçmeyi bekliyor. Yoksul, yoksulluk sınırının üzerinde bir maaş talep ediyor.